Salam əz dostlar. Mən Fərid Həmzə. Bu gün sizlərə FIFA 2014-ü, yəni FIFA 14-ü yükləməyi öyrədəcəm. Bəziləriniz baxıram, yazır ki, FIFA 14 necə yüklər, necə yüklən və mən bunun çıxış yolunu tapdım və bunu sizlerle paylaşdım. Mənim girdiyim yerlərə diqqətlə girin. Əvvəlcə FIFA 14-ü yükləmək üçün MoboGen adlı proqramı yükləməyiniz lazımdır. Və mən bunu yükləməyi sizə göstərəcəm. Evvelce Google'a giririk. Google'da. Baba Jenny'e. Kaldırıq. Birinci. Ve burada indir var. Vururuk. Tamam dediğimizde özü yüklenecektir. Şimdi ise burada ben bunu hazırın yüklemiştim. Ben bunu oradan yükleyeceğim. O burada ne budur? Bu S işaresi olan sonraki. Ve yüklemeye başlayarak. Açılmasını gözleyelim. isə 14-ün yaddaşı 1 GB-dır. Sizin telefonunuzun yaddaşı nə qədər çox olsa, FIFA 2014 sizin telefonunuzda asanlıqla, o qədər asanlıqla işlənməcək. Mən indi Huawei E330 telefonunu işlədirəm. Və bu telefonda yaddaş 2 GB-dır. 2.24 GB-dır. Onun için daha sağlıklı işler. Şey. Burada at var. Vurur buna. Ve Movogenia atılır. Ve Movogenia dahil olur. Gelce atılsın bu. Böyle buradan Movogenia görürüz. Ve üzerine bastırırız. Və burada Bəziləriniz bilirəm bu saytın adını bilmiyor. Bəziləriniz yeri ki yalandan silirsiniz Ancaq bu viruslu sayt deyil Yani bu saytda virüs yoxdur Biraz donma problemi var ama virüs yoxdur Burada FIFA FIFA 14 yazırıq Ve Bir dəqiqə Bu game yazıb FIFA 14 full game. Ha burada axtarış nəticəsində tapacaqdır. FIFA 15-i də buradan yükləyə bilərsiniz, ancaq FIFA 15 Google Play Store-da var. Dəqiqə açılsın. Burada bu 500 points-dəndir, giririk. Burada 500 pointi almaq üçün siz Facebook'unuz varsa Facebook'a gireceksiniz. Facebook'dan buradan Facebook'dan ekosanızı buradan şifrenizi burada de buradan yazmıyorum. Çünkü benim Facebook'um yoktu. Daha var yazmıyorum. Siz buradan yazıp dahil olacaksınız. Ve bu neticede 500 pointi asanlıkla alacaksınız. Sonra buradan 500 pointi aldıktan sonra burada a, güçlü aşağıdası basacaksınız güçlenecektir. E, 45 veya 1 saat ərzində 45 veya 1 saat ərzində bu sizin telefonunuza güçlenecektir. Güçlendikten sonra isə ayarlardan bu e, go göstereyim. sonra isə ayarlardan buradan güvenliğe giririk. Buradan bilinmeyen kaynaklar. Bunu aktiv edəcəksiniz, bu belə. Iı, aktiv etdikdən sonra özünüz telefonunuza yükləyə bilincəktib. 1.14 işarəsi ilə budur. İstəyirsiniz gedib bir oyun baxaq. Necə oyun olduğu üçün. Çox gözəl oyundur. Donma problemi. Yəni donma problemi yoxdur da, işlənmə bilir. Çox canlı oyundur. Bir. Desək EA Sports is in the game. Ha, bir də indi yadıma düşdü sizlərə. FIFA 14-də bir şey göstərəcəm. Biz bəziləriniz girirsiniz FIFA 14-ə, Kick off var, indi onu sizə göstərəcəm. Buna Siz vurmama gedir. Buna vurmamır. Oyuna girirsən, sonra açılmır. İndi mən sizə onu göstərəcəm. Siz Kick off varacaqsınız və asanlıqla oynayacaqsınız. Bak tamam, burada play var. Burada laf aşağıda sağ O böyle mağazı gösteririm burada. Kit gol sizde açık olmayacak. Kilo bile olacak. Kilo'nun aşağısına vuracaksınız. Ve kit gol sizin telefonunuzda açacak. Ee, mesela bu internette artık girip bakabilirsiniz. Dedi. Çok canlı oyundur. Penaltı zaten her şey burada. Özünüz daha sonra girip oynayarsınız. yapacaksınız. İzlediğiniz için sağ olun dostlar. Ve bu kadar baktınız. Ben de aziyet çektim. Video koydum sizler için. Siz de bir tane abone olun. Sağ olun dostlar.